Kuzenimin haberi olmadan onu çekeceğiz ama onun haberi yok. Bakalım ne yapacak. Ya. Aşkım. Bu arada Kübra da onu tanıyormuş. Hay Allah. Yiyeceğim bu kızı, yiyeceğim gerçekten. Gerçekten yiyeceğim. <laughs> Çok güzel bir kız gerçekten. İyi ki var. En sevdiğim kuzenim. Bakalım. Ona bir binek verecektim de onun. Unutmuştum. Bir dakika. Ne verecektim? Ha, şunu verecektim. Hı hı, tamam. Çünkü ona hep böyle binekleri seviyor diye ona hediye yapıyorum hep. Bakalım ne yapacak şimdi. Yine de onun kartı. Hep atıyor ya. Aa, bunu verecektim doğru. Bakalım ne verecek. Değersiz şey verecek çünkü ee, ben ona hediye yapıyorum hep, o yüzden. Bakalım ne verecek. Ee, hayır teşekkürler. Tamam <laughs> olsun. Bu arada arkadaşlar onda İngilizce olduğu ay onda İngilizce olduğu için o çok da anlamıyor. O yüzden. Evet, bir bakalım. Bir dakika.
Gəlir, gəlir, buradan nəsə
<laughs> Çok güzel bir kız gerçekten. Ay uçtu gitti. Aa, o da bana vermişti doğru ya, bir tane vermişti. Bu arada arkadaşlar ben beş yüz abone olsam, kreatör olduğunda hayır canım benim. Kreatör oldukta e, ne kadar abone oluyorsa bakın öyle olsun, kendi sesimle video çekeceğim gerçekten. Yine söylüyorum. Bir bakalım. Yine de minelim. Şöyle. Ben de değiştireyim o zaman. Sen değiştirdin. Ben de şunu ben de şunu yapayım, sana benzer. Bu arada arkadaşlar ben bu işi almak istiyorum. Kuzenim e, aldı gerçekten. Çok güzel bir kız. Ne yapalım? Hadi o zaman gel böyle bir şeyler oynayalım. Um, şimdi <laughs> çok güzel bir kız gerçekten. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? Hiçbir fikrim yok. Şurada oyun mu oynasak? Bilmiyorum ne yapalım. <laughs> Oynayalım öylesine güzel oynayalım.
Ha, birisiyle takas yapıyor galiba. Ee, evime gidelim o, o zaman. Evime gidelim. Evimi görsün. Ha, bu evimi görmüştü. Bir dakika. Bu evimi çıkartayım. Bak. yirmi dört saat mor olduğunda <laughs> şöyle yapmıştım gerçekten. Hadi gel. Like attın ya. Ay Allah. Yerim bu kızı. Like attı zaten. Gel buraya gel. Gel. Gel bak, senin için de oda yaptım. Bütün kuzenlerim için yaptım aslında. Gel bakalım. Heh. Şimdi gel. Gel gel gel. Bak. Sana bir hediyem var. Bak. Senin. Bak. Çok güzel bir kız. Hatta ikimiz de böyle oynayabiliriz. Bu arada fotoğraf çekilelim bir dakika. Aa, nerede? Aa, tamam. Ben de şurada bir oturayım. Ve fotoğraf çekilelim. Hemen bir fotoğraf çekilelim. Çok güzel bir kız. Benim gerçekten en sevdiğim kuzenlerimden biri. Ve e, arkadaşlar e, şimdi yanımdaki kuzenimin e, ablası da var. Onu da çok seviyorum. Onun da e, kanalı yok aslında. Şöyle bakalım. Heh, şimdi şöyle yap. Tamam. Evet. Gerçekten çok güzel bir kız. Takas yapalım. Yine de takas yapalım. Neden böyle oluyor? Bir hata oldu, bir hata oldu. Tamam olsun. Hoş. Hadi o zaman. Ay bir dakika. Neden alamıyorum Allah kahretmesin. Heh. Ve e, arkadaşlar e, buradan Kübra sen de duyuyorsan e, ben e, bu şu anda elimde olan kuzenimle <laughs> elimde olan kuzenim ve senle yirmi dört saat boyunca e, tuvalet yapacağım. Orada kalalım. Lütfen lütfen bu videoyu kabul et. Öyle bir video yapmak istiyorum. Şaka falan da yapmak istiyorum. Çok güzel bir video olacak gerçekten. <laughs> yirmi dört saat boyunca e, üçümüz birlikte tuvalette kalacağız. Çantamızı falan hazırlarız öyle. Ya gerçekten çok güzel bir kuzen. Yerim bu kızı. Ha, attım zaten. Ben attım. Ee, sen ilk on yüklediğinde atmıştım zaten. İlk like benimdi. <laughs> Çok güzel bir kız, Allah'ım yiyeceğim. Ve bunun ablası var. Gerçekten çok. Ee, şimdi bilmiyorum, kendi ismini istemiyor söylememi. Yani arkadaşlar bu arada benim adım Ayla olmaya da bilir, olabilir. Yani bilmiyorum. Bunu beş yüz, e, bin miydi, beş yüz miydi bilmiyorum. Bak bilmiyorum, bakacağım. Abone olduğumda her şeyimi açıklayacağım arkadaşlar. <laughs> Gerçekten bilmiyorum. Kaç yaşım var onu da bilmiyorum. Kübra'ya söyleyebilirim. Ama e, siz de görürsünüz Kübra'ya söylediğimde. E, ama kuzenim biliyor. E, sonuçta kuzenim bize gelip gidiyorlar arada. Biz de onlara gidiyoruz. Onlar bize geldiğinde ya da biz onlara gittiğinde çok çok güzel eğleniyoruz gerçekten. İlk defa P K X D'yi e, bu kuzenime öğrettiğimde e, şey ediyordu, e, hep binek istiyordu, rengarenk şeyler, binek falan. Gerçekten çok... Aha, ben bunu yaptım. Gerçekten bunu yaptım. Ama olsun. Seninle birlikte yine yapalım. Olsun. Çok güzel bir kız arkadaşlar. Ee, hatta ana pilim Allah. Ben ne yaptım? Bir bak deneyelim o, o zaman o zaman bir bak. Hayır ya. Sonra geri dönmeyeceğiz. Çok çok dönüyoruz. Sonra eğri oluyoruz. Size söylemiştim, göstermiştim zaten. Düştüm, düştüm o yüzden. Bu arada arkadaşlar kuzenim beni duymuyor. Ben neden kendi kendime öyle söylüyorum? Düştüm, düştüm. Neyse. Yeterli bu kadar çünkü ben yaptım. O yüzden. Ay, çok güzel birisi gerçekten. Çok seviyorum onu. <clears throat> Bakalım. Ne yapalım? Tamam, sen şunu yap, ben yaptım zaten. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi otuz yedi binim var. Ama ben bunu almak istiyorum lütfen. beş binim olmuyor artık. Günlük hediyenin hepsini yapıyorum. Ama olmuyor. Tamam. Geleyim hemen kucağına. Lütfen, lütfen, lütfen Kübra sen de bunu kabul et. Zaten kuzenime bir şey söyleyen gibi kabul ediyor. Bilmiyorum neden. <laughs> Evet, yirmi dört saat boyunca tuvalette kalalım ve benim kanalıma çekelim onu. Sen, e, e, bu yandaki kuzenim, e, ondan sonra Kübra, sonra da ben. Üçümüzle birlikte e, evimde bir tuvalet yapacağım, onda kalarım. Çok güzel bir <laughs> tuvalet yapacağım. Gerçekten. Kutu evde tamı tamına her yeri tuvalet olacak arkadaşlar.
Evet biliyorum ben e, yaptım, o yüzden yapmıyorum. Çok güzel birisi. Bakalım ne yapacak. Şimdi haberi yok arkadaşlar onun böyle bir video çekiyor, çekiyoruz ona. Gel. Çok güzel değil mi? Senin gibi doğal taş. Çok güzelsin. Gerçek hayatta birbirimizin yüzünü gördük biz. Çünkü kuzenim yani, nasıl söyleyebilirim? Kuzenim. Çok eğlenceli bir kızlar gerçekten. Ee, onun ablası da var. Çok eğlenceliler. Çok ama çok. Onları çok seviyorum. Onlara da buradan selam olsun. Kübroş'uma da selam. Bakalım. Bu arada <laughs> bu da yenilendi. Gel oturalım aşkım. Bende de o var. Bende de o var. Bir dakika. Ay burada değil mi? Pardon. Bende de o var ama başka rengi. Pembe yaptım. Benim en sevdiğim e, rengi e, bulanlar e, yoruma tahmin yani tahmin edin. Yorumlara yazın. Oy kalp yapıyor. Böyle oynadığımızda hep kalp yapıyor. Hep ama hep. Gerçekten çok seviyorum. Çok güzel bir kız. Çok güzel, Allah'ım yiyeceğim. Şuradan çıkması bile tatlı. Kuşuna bak Allah'ım, yiyeceğim bunu. Bu arada arkadaşlar e, bu kuzenimin yedi dokuz dokuz sekiz dokuz tane kuşu var. Gerçekten binek kuşu var gerçekten. Hemen onu bir beğenelim bir biz. Bir dakika, hemen onu beğenelim. Ee, son şeyler bakın benimle çekti Allah'ım. Kübra'yla da çekmiş ve kendisi. Bu da ee, arkadaşıyla da böyle. Çok güzel, Allah'ım yiyeceğim. Oha. Hepsini beğendim arkadaşlar aslında ama bunlar yeni, ha, o birisilerini beğendim. Ay reklam geldi, Allah kahretsin. Ya siz e, neyse arkadaşlar, benim bu videomda bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.